Cep telefonunuz sizi dinliyor mu? Dikkat ettiniz mi bilmem. Bir telefon görüşmesi yaptıktan sonra veya yanınızda telefonunuz varken biriyle konuştuğunuzda konuştuğunuz konuyla ilgili reklamlar görmeye başlıyorsunuz. Birçok kişi telefonların konuşmaları dinlediğini düşünüyor. Ancak uzmanlar büyük şirketlerin telefon konuşması olmadan gelişmiş takip sistemleriyle kullanıcıların ilgi alanlarını tahmin edebildiğini söylüyor. Bunun yanında frekans yanılgısı adı verilen psikolojik bir etki de söz konusu. Bu etkiyle bir şeyi fark etmeye başladıktan sonra o şeyin daha sık karşımıza çıktığını düşünmeye başlıyoruz. iPhone ve Android telefonlar mikrofon kullanıldığında ekranda gizlilik simgeleri gösteriyor. Büyük teknoloji şirketleri mikrofonları izinsiz kullanmadıklarını ifade ediyor. Ama yine de gizlilik konusundaki endişeler devam ediyor. Geçen yıl Cox Media Group tarafından yayımlanan bir rapor, aktif dinleme teknolojisiyle cihazların çevredeki konuşmaları dinleyerek reklam gösterdiğini iddia etti. Ancak bu teknolojinin gerçekten kullanıldığına dair kesin bir kanıt yok. Sonuç olarak telefonunuzun sizi dinlediğine dair kesin bir kanıt bulunmuyor. Ama büyük şirketler zaten gelişmiş takip yöntemleriyle sizi izleyebiliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten dinleniyor olabilir miyiz? Gelin yorumlarda konuşalım.